Arkadaşlar ben Asaf.
Ben Yağız.
Arkadaşlar bugünkü konumuz ise arkadaşlar futbolun birinci bölümü arkadaşlar crossbar challenge. Yani arkadaşlar crossbar challenge derken arkadaşlar belirlenen mesafede arkadaşlar direği vurmaca yapacağız arkadaşlar. Ve konuklarımız Eymen ve Ömer geliyor.
Merhaba.
Bir.
Taş kağıt makasımızı yapalım arkadaşlar. Taş kağıt makas.
Taş, makas.
Tamam, bitti.
Yağız şu an gitti. Üçümüz arasında oluyor. Hadi bay bay Yağız. Taş, kağıt, makas.
Asaf sonradan taş yaptı. Ay kağıt yaptı.
Bir.
Yeniden yapalım o zaman.
Haklısın.
Dur baştan. 3, 2, 1. İkimiz de yendi. Şimdi biz Asaf'la yapacağız. Ama bence yeniden. Çünkü Asaf çok hızlı yapıyor. Tamam. Ha. Değil mi yeniden?
Bir. Devam edelim arkadaşlar.
Devam et.
Bir.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. İşte arkadaşlar kalemiz bu. Üst direğimiz bu arkadaşlar. Şimdi ise o zaman atmaya geçelim.
Bir. Arkadaşlar ilk ben vuruyorum topa. Arkadaşlar 3 atış hakkımız var. Yani 3 atış hakkımız derken ilk 3 yapan kazanacak arkadaşlar.
Bana top geliyor. Aa.
Arkadaşlar kaçırdım. 1 yaptım arkadaşlar. 3'te 1. Asaf, Ömer vuruyor şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende.
Attı.
Oy süper.
Alkış.
Bir olmuş olarak ben
Bunu ben alayım. Evet. Bunu atacak var.
Aga be.
Atmadı. Arkadaşlar şimdi sıra bende ve deniyorum. Ya şunu alsana da. Oldu mu?
Oldu. Normal duruyor.
Oldu. Biraz onu ver. Ya da bunu yapayım sonra onunla yapalım.
3'te 1.
Şunu da atarsam iyi olacak.
Kameraman Bey değdi mi kameraman Bey?
Değmedi.
Değmedi.
Değmedi değmedi. Bayağı alttan gitti ya. <laughs>
Kaleci Muslera. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Üçü de birer tane attı. Ya kazanacağımı güvenmiyorum ama şansımı deneyeceğim. Şunu şuradan alacağım.
Soluk olmanın biraz bence yararı olmaz ya. Öyle diye düşünüyorum.
Biraz topu buradan vuracağım. Orada.
Hemen bence bizim attığımız yere koy. Orada durabiliyor. Bak bunu atacak bence. Atmadı.
Ben kendime hiç güvenmiyorum.
Ömer yolla.
Ver. Bunu da atamazsam kazanma şansım sıfır.
Onu da ben alayım. Ben muhtemelen kazanacağımı düşünüyorum. O yüzden sorun yok. Anca ikinci olurum kazanamasam da. Hadi hadi Eymen uzatma.
Yok.
Eymen hiç.
Tamam. Ver onu. Onu ver.
Hamza bir şey söyleyebilir miyim?
Top durmuyor ki yerinde.
İleri koy.
İleride bok gibi atılıyor. Sansür.
<laughs>
Biraz böyle.
Ya ben oyunu.
Bir.
Arkadaşlar arkadan yani ses geliyorsa kusura bakmayın çünkü mahallede çekiyoruz videoyu arkadaşlar. Çok iyi şartlarımız da elimizde olmadığı için arkadaşlar anca elimizden bu geliyor.
İkinci tura geç. Arkadaşlar ikinci tura geçtik. Yine ilk ben vuruyorum.
Ne yapıyor? İnşallah atamaz abi.
Leş. Ya.
Allah'ım inşallah bunu atarım. <laughs> Arkadaşlar üçüncü atışımı kullanıyorum.
Yuuu. İçimin yağları eridi.
Bir. Arkadaşlarına sıra bana geldi.
Yuuu.
Evet şerefsizlik yapma.
Helal.
Bir. Bir.
Arkadaşlar şimdi sıra bana geldi, denemelerimi yapıyorum. Şu topu kenara çekeceğim. Çünkü bunda üçüncü atışımı yapacağım.
Yuuu. Ya çocuktaki şans kimse de yok ya.
Yani işte babako biz buyuz.
Kör oldum.
Ah!
Şimdi ben vuruyorum arkadaşlar. Bak bir önceki turun hıncını alamayacağım.
Eymen bence yapamayacak bu turda.
Ya yok yok ben
Kör oldum. Gözlerim görmüyor. Yağız neredesin?
Arkadaşlar ben yarın optikçiye gidiyorum. Bir gözlük alacağım. Lens veya gözlük alacağım
Bana.
Yuuu.
arkadaşlar.
Ben oyunu bırakıyorum ya. Bana ne ya?
Evet arkadaşlar Eymen kendi isteğiyle şu an çıkıyor. Çıkıyor musun?
Kapa lan çeneni. Yürü git.
Ben şunu attıktan sonra çık.
Yuuu. Yuuu. Ya of ya.
Arkadaşlar şimdi sıra yine bana geldi. Arkadaşlar Asaf 2, Ömer 1, abim 0, ben de 1.
Lanet olsun.
Yağız bu turda bir iki tane atacak gibi ama bunu atabilir bak belki.
İnşallah atamaz Ahmet.
Tamam.
Keşke ben de böyle bir atışa.
Son atış da bu gidecek, onu biliyorum. Şanslı.
Bir.
Arkadaşlar üçüncü vuruşumu
Yuuu.
Arkadaşlar bir aksaklık yaşadık. Fakat ben 3. vuruşumla arkadaşlar vurdum. Sayılıyor arkadaşlar. Şimdi sıra Ömer'e geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar orada bir kayıtı alamadık. Bir aksama oldu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar Yağız 2, ben 2 arkadaşlar, Ömer 1 oldu arkadaşlar.
1. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Yuu. Atamadım.
Hemen kıskançlıktan yapıyor olabilirsin.
Aynen.
1.
Atamadı.
1.
Şimdi arkadaşlar sıra bende, muhtemelen kazanacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi ise sıram bana geldi arkadaşlar. Son atışları yapıyorum arkadaşlar. Bir atış hakkım var zaten arkadaşlar. Onu da yaparsam arkadaşlar herhalde kazanacağım. Şimdi değdi. İtiraz istemem ben babako.
1.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yani kazandığım için arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyoruz arkadaşlar. Hemen sıralamayı söyleyeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ben birinci, Yağız ikinci, Ömer üçüncü arkadaşlar. Eymen de sonuncu. Sıfırla arkadaşlar. Arkadaşlar Eymen'in
Arkadaşlar 10 like gelirse serinin devamını getireceğiz arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.